Herkese selam. YouTube kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Yarın okul açılıyor. Keşke açılmazsa, gerçekten hiç istemiyordum ama kendimi motive etmem lazım ve yeni bir dönem onuncu sınıfa başlıyorum. O yüzden de bugün sizlerle birlikte okul çantamı hazırlıyoruz. İlk gün ben arkadaşlar büyük çanta götürmüyorum. Her zaman böyle bir küçük bir çanta götürüyorum. Ve bugün bu çantayı götüreceğim. Bu arada banyo yaptım. Saçlarımı şekillendirdim. Hemen gösteriyorum size. Ve köpük kullanmadım bu sefer. Ee, sabah onu kullanacağım. Öyle düşündüm. Şimdi bugün çantama sizlerle birlikte neler yapacağım, neler koyacağım onları göstereceğim. Öncelikle bir tane kalem kutu. Şimdi kalem kutuda ne koydum size hemen onu göstereceğim. Kalem kutuma. Bu nasıl açılıyordu ya? Gram özlemedim okul bu arada. Kalem kutuma arkadaşlar olmazsa olmazımız rujumuz. Olmazsa olmazımız gene rujumuz. Olmazsa olmazımız dudak kalemimiz. Bunlar bize okul dönemi boyunca yetecek. Bu, bu dudak kalemini okulda yirmi kişinin elinde görebilirsiniz. Bunları da aynı şekilde ama bu yıl öyle. İki tane bundan kalem. Şöyle genel anlamda göstereyim. Ya hiç çekesim yok. Yani nasıl diyeyim? Hiç okula gitmek istemiyorum. Bir tane uçlu kalem. Bir tane silgi. Bir tane daha silgi. Kalem. Şu farklı farklı olan kalemden. Çok mutluyum görmüş olduğunuz üzere. Niye? Okula başlıyoruz çünkü. Aşırı mutluyum. Aşırı heyecanlıyım. Gram yok. Hocalar şimdi defter falan isteyecek diye de onları not almak için bir tane defter. Okul dönemi boyunca çantamda göreceğiniz ama bir kere bile okumayacağım okuma kitabı. Peçete. Ve okuldakiler için ve benim için tabii ki de parfüm. Güzel kokuyor. Bu yıl hep ben bu kokuda olacağım. Bu kadardı. Söylemeyi unuttum. Bir tane de toka. Yarın sabah sizlere göstereceğim işte neler oldu falan diye. Okuldan sonra da göstereceğim ama öncelikle tırnaklarını ben son günlerde uzatma kararı aldım ve arkadaşlar şöyle kameraya göstereyim. Çok iyi uzadı. Bu kısma bundan sürdüm ve denemek istedim ve bu kısma da sürmedim. Aradaki farka bakarsanız anlarsınız. Bugün o yüzden her iki kısma da süreceğim. Ve bu benim tırnağım normalde uzadığı vakit böyle bir güçlü olmuyordu. Bu arada reklam değil, zaten elli üç takipçim var. Nasıl bir reklam olabilir? O yüzden de alıyoruz arkadaşlar, masaj yapar gibi yediriyoruz bu şekilde. Şimdi yarın okul açılıyor ve bir heyecan başladı. Yani bende hiç heyecan yoktu. Hatta bugün misafirliğe gittik ve ben şey dedim. Uf, yarın okul var, yarın okul var, yani yarın okul var. Ve ilk başta hiç istemedim. Sonra bir dedim bir heyecan gene bir geldi. Yani şimdi iki ay geçecek, sınavlar başlayacak, şuydu, zarttı, buydu. Sonra bir Kasım tatili, bu şu.
Çekilmeyecek ve şu bileme bakar mısınız? Benim çok güzel olacak eminim ve yarın makyaj yapayım mı yapmayayım mı? Bir kararsız da kaldım açıkçası. Uf, hiçbir şey yapasım yok ve şunu yapacağım ve direkt uyuyacağım yani. Öyle. Bunu iyice yedirelim. Bu geri yıkanmıyor. Bu şekilde sürülüyor. Bu şekilde. Dediğim gibi reklam yok yani. Ve bayağı da güçleştirdi. Ve özellikle tırnaklarınızın mesela kırılan bir bölgesini bulun. Örnek veriyorum. Benim tırnağımın şu tırnak üzerinden göstereceğim. En çok kırılan kısmı şu kısım. O yüzden bu kısma yapıyorum ve gözlerimin altı çok mor. Çünkü bugün mor değil, kırmızı. Turuncu mu? Neyse. Bugün çok yoruldum. Yani aşırı yoruldum. Çok yoruldum bugün. Hep böyle. Böyleyiz. Şimdi uyuyacağım arkadaşlar ve yarın olacak. Yarın okula hazırlanacağım. Okulda giyeceklerimi falan giyeceğim. Yemek yiyeceğim. Onları yaparken çekerim sizlere. Öyle. Şimdi çok uykum var ve saati sizlere söyleyeceğim. Saat sıfır kırk altı ve benim artık uyumam lazım. O zaman ben bir uyuyayım. Cüzdanı unutmuşum. Bugün yeşil bir cüzdana geçtim bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Cüzdanımı değiştireceğim. Ama şu anlık bununla idare edelim. Bunu unutmuşum. Koyalım. Ben uyandım, makyajımı yaptım, hazırlandım ve çıkıyorum ve size haber vermeyi unuttum. Yani çekmeyi unuttum. Böyle oldu arkadaşlar makyajım. Hiç beğenmedim. Saçım normalde daha güzel oluyordu. Bugün çok kötü duruyor. Rimel de böyle kabuklandı falan. Çok uykum var ve görüşürüz. Ama tip değişecek.
Ha, kocası geldi sabah. Cambridge Üniversitesi'nde.
Arkadaşlar selam. Ben okuldan geldim ve uyuyakaldım. Hala çok uykum var. Saat sekiz. Herkese selam tekrardan. Şimdi çayımı aldım. Ee, ve kekimi de aldım. Annem tabii biraz istemediğim bir kek almış ama olsun. Şimdi bugün okulun ilk günü hakkında konuşacak olursam birazcık konuşayım arkadaşlar. Ama şunu bir sabitleyelim. Şunu bir koyalım. Nasıl geçti okulun ilk günü hakkında? Şimdi şöyle, ben normalde okulu çok sevmiyorum yani biliyorsunuz. Ve ben gerçekten bu sefer arkadaşlar gittim ve şey diyorum. Net bu yıl çok kötü geçecek. Sanki bu yıl bitti de. E işte diyorum böyle böyle ve okula sınıfa girdim ve gerçekten özlemişim. Ortamı, işte okulun bir yanda işte teneffüsü falan çıktı. Hep bunları özlemişim.
Güzel geçti okulun ilk günü. Yani ben normalde gerçekten dediğim gibi okulu hiç sevmiyordum ama çok güzel geçti. Çok beğendim. Öyle. Bize böyle yeni kitaplar verdiler. Bunları taşımak bir ölümdü. Kısımları zaten ım, sesli bir şekilde söyleyemedim. Çünkü dışarıdaydım. O anksiyeteyi yenemedim. Yeneceğim ama. E, bu şekilde bunları bize verdiler ve taşıması gerçekten çok zordu. Yani ben çok zorlandım taşırken ve en son BİM'e girdim ve BİM'den bir tane kek aldım. Bir tane poşet aldım. Onun öyle içine koydum o şekilde. İşte bizim hiçbir hoca değişmemiş. Yani dokuzuncu sınıfta sadece bir tane edebiyatçı vardı. En sevdiğim hocaydı. Ay sivri var. Neyse. Bir tek o vardı. Ve bugün genel anlamda tipi mesela hoşuma gitti. Üf, niye söylüyorum bilmiyorum. Şimdi birazdan bir makyajımı temizleyeceğim. Yüzümü yıkayacağım. Tırnağı bu. Yüzümü, e, makyajımı temizleyeceğim. Yüzümü yıkayacağım. Ellerime krem süreceğim. Zaten uyuduğum için bir şey yapabilir miyim bilmiyorum ama şu an uyusam gene uyurum ve ben sabah oldu zannettim. Annemler beni uyandırmadı. Öyle. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Okulun ilk günü bu şekilde geçti. Daha fazla vloglar da gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.